Ben burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Köpekler tarafından yaralanan çocuklarımızın resimlerini koydunuz. Yaralanan insanları getirdiniz. 10 Haziran 2022'de İzmir Bayraklı'da 28 kurşunla bir aile katledildi. Tam 28 kurşun atıldı. Bununla ilgili mağdur Murat Bey'i, Murat Pınar, Pınar Hanım, bunları korudular. Dediler ki köpek havlıyordu. Rahatsız olduk, vurduk dediler. Bu aileyi tekrar anmak istiyorum. Ailenin katledenleri kahramanlaştırdılar. Bu tweetleri hepiniz görebilirsiniz. Üç tane itperest vurulmuş çok mu dediler. Dediler ki havlıyordu, rahatsız olduk, vurmayacak mıyız dediler. 28 kurşuna biz bir ailenin ocağını söndürdük. Funda Güçlü Köşek, Meryem Köşek, babası Yahya Köşek. 28 kurşunla bunlar öldürüldü. Güvenli Sokaklar üyesi arkadaşlarımız yönetim kurulları tarafından da bu arkadaşlar onura edildi. Bunu hatırlatmak istiyorum. Bugün bir şey kaçırıyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili vekillerim. Bir köpeğe siz öldürmeye kalkarsanız öldürme eylemini meşrulaştıracaksınız. Sevginin yerini kine bıraktıracaksınız. Çocuklarınız sevgi değil kinle büyüyecek. Öldürebilirliği öğretmez bir devlet. Bugün köpeği öldürenler yarın çocuğu, kadını öldürecek. Gürültü yapıyor diye 28 kurşunla bir ocağı söndürecek. Lütfen oylarınızı kullanırken vicdanınızın sesini dinlemenizi rica ediyorum. İyi akşamlar diliyorum tekrar.